Merhaba, Cine bir ekranlarına hoş geldiniz. Ben diş hekiminiz İlknur Yolda. Bu haftada sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz. Altta yazan telefon numaralarımızdan bize hemen sorularınızı gönderebilirsiniz. Bu hafta sizler için bir konuğumuz olacak. Uzman Doktor Kemal Bozkurt, ortodonti ile ilgili derlediğimiz sizden gelen soruları cevaplamak için bu hafta bizlerle beraberler. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Geldiğiniz için teşekkürler. Ortodonti ile ilgili, e, özellikle erken ortodonti ile ilgili velileri telaşlandıran anne babaları çok güzel sorularımız var. E, hocam bizlere de küçük yaşta ortodonti muayenesine çocuklar geliyor. dört yaşında, beş yaşında, dişler ağızda ilk sürdüğü zaman e, biliyorsunuz bazı aralıklar, boşluklar, yeni gelen dişlere e, yer açmak için bazı farklılıklar oluyor ve anneler telaşlanıp ortodonti muayenesine getiriyorlar. E, Hocam, ilk ortodonti muayenesine ne zaman gelmeleri lazım ve biz ilk ortodontiye ne zaman başlayabiliyoruz?
Şimdi ilk ortodontik muayeneyi aslında altı yaş dişleri sürdüğü zaman başlamak lazım. Molar dişleri. Ama ebeveynlerin bunu anlaması zor olabilir. O yüzden biz hastalara diyoruz ki beş yaşından itibaren rutin kontrollere getir. Ama altı yaş dişleri yani daimi dişler sürdükten sonra ancak biz bu hastalara ya müteharrik yani takıp çıkarabilen apareyler veyahut da şeffaf plak tedavileriyle yönlendirebiliyoruz çeneleri ve dişleri. Ama dediğimiz gibi beş yaşından sonra getirebilir. Neden bu beş yaşı diyorum? Kimi hastanın beş yaşında bile altı yaş dişi sürebiliyor. Kimisininki daha geç, yedi yaşından sonra sürebiliyor diye. O yüzden beş yaşından sonra kontrollere, altı aylık kontrollere getirin diyoruz.
Yani altı yaşındaki bir çocuğa ortodontik tedavi başlayabiliyoruz.
Başlayabiliriz. beş yaşında bile başlarız. Eğer dişleri sürmüşse altı yaşları.
Hangi durumda hocam?
altı yaş dişleri sürmüştür hastanın örneğin arkadaki azı dişleri. Sürdükten sonra kapanışına bakarız. Kapanışına bir sıkıntı var mı? Bir çapraz kapanış var mı? Kapanış bozukluğu var mı diye. Eğer varsa o zaman müdahale edebiliriz. Buna nasıl müdahale edebiliriz? Ya takıp çıkarabilen apareylerle ya da şimdi artık günümüzde revaçta olan şeffaf plak tedavileriyle hem dişleri hem de çeneleri yönlendirebiliriz.
Ee, şöyle sorular da geliyor. Hani e, küçük yaşta tel takınca çene büyümesi durur mu? Buna bir etkisi olur mu?
Şimdi şöyle bir şey, dikkat ederseniz tel takılıyor demedim. Müteharrik aparey dedim. Tel tedavisi de ayrı bir tedavidir.
Tel tedavisi dediğimiz tedavi genelde on bir yaşından sonra. Neden bunu on bir yaşında diyorum? Daimi dişler çıktıktan sonra esas. Ama dokuz yaşında hasta geliyor mesela, bütün dişleri çıkmış. Eğer bu hastaya ortodontik tedavi gerekliyse dokuz yaşında da yapabiliriz.
Hı hı.
Ama hasta geliyor mesela on iki yaşında, daha daimi dişler çıkmamış. O zaman diyoruz ki ya daimi dişlerin sürmesini bekleyelim veyahut da büyüme çağını kaçırmamamız gereken bir durum ise hemen süt dişlerini çektirip tedavisini hızlandıralım diyoruz.
Hı hı. Tamam. Yani e, tel tedavisi için süt dişlerinin, o dişlenmenin bitmesi, daimi dişlerin çıkması lazım. Ama bunun erken teşhisleri beş altı yaşlarında konabiliyor.
Aynen.
Ve bu aradaki sürede çene gelişimini, bazı şeyleri değiştirmemiz için e,
Bize aralık, bize fırsat sunuyor, öyle söyleyeyim ben size. Mesela hasta geliyor altı yedi yaşında, süt dişleri var.
tamam, çok güzel.
Bu hastaya tel takılır mı? Tabii ki takılmaz. Ama eğer çenesiyle ilgili yönlendirmemiz gereken bir durum varsa, ki kastım şu. Mesela hastanın üst çenesi dar.
Hı hı.
Alt çenesini kaydırarak kapatıyor.
Hı hı.
Şimdi biz bu hastaya, Aa, bu hasta daha on bir yaşına gelmedi, tel tedavisine başlamayız deyip bırakırsak çenesi o şekilde kayıp büyüyebilir. O yüzden biz bu hastalara dediğim gibi müteharrik apareylerle çene genişlemesini sağlayıp kapanışını rahatlatmaya çalışıyoruz.
Yani biz orada çene büyümesini yönlendiriyoruz.
Aynen öyle yönlendiriyoruz. Durdurmuyoruz. Tam tersine yönlendiriyoruz.
Tamam hocam. E, fark edilmedi, altı yaşında gelmedi, on iki yaşında geldi çocuk ve üst çenesi dar. Aynı sistemle olabiliyor mu?
Olur ama aynı sistem değil. on iki yaşında geldi hasta, üst çenesi dar. Genelde üst çenenin genişlemesi için on dört on beş yaşına kadar vaktimiz vardır. Yine bir damak takılır ama bu sefer hareketli değil de sabit bir damak takılır.
Hı hı.
Genelde hareketli damaklarda daha ufak hareketler, mesela haftada iki tur gibi açma yapılır, minimal hareketler. Ama sabit taktıklarımızda günde bir iki defa açarız ki hızlıca bir genişleme sağlasın diye.
Hı hı.
Olmaz değil, olur. Yine tedavisi olur. Ama biraz daha zor olur. Eğer zamanla müdahale edersek daha rahat bir tedavisi geçer.
Hazır büyüme devam ederken, ergenliğe girmemişken.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Peki.
Yani demek istediğimiz şu, beş altı yaşlarında rutin kontrolü getirmemiz lazım. Eğer zaten ortodontik tedavi için gerekliyse hemen tedaviye başlanır ki büyüme durmasın, büyümeyi yönlendirebilirim diye.
Hocam bazen yetişkin bireyler geliyorlar, ortodonti için geç kalmış bireyler. Ee, öncelikle her yaşta tel takabiliyor muyuz? Bu bir. Ondan sonra da lingual braketlerle ilgili size sorum olacak.
Her yaşta tel takılır mı? Her yaşta tel takılır ama yeter ki daimi dişler olsun. Biraz önce dediğim gibi. Ve daimi dişlerin sağlam olması lazım. Sağlamlıktan kastım çürük vesaireden değil sadece, periodontal olarak yani dişin etrafındaki kemik yapının da sağlam olması lazım.
Hı hı.
Yoksa altmış yaşındaki bir birey de tel takılır mı? Takılır.
Hı hı.
on beş yaşındaki birey de tel takılır mı? Takılır. Yeter ki tedavi yaparken etrafında, dişin etrafında sağlam, güzel bir periodontal aralık olsun. Sadece yöntemleri değişir.
Yöntemleri.
Yöntemleri değişir.
Hızları nasıl hocam?
Yani benimle bir...
Genç bireyde sizinle şöyle bir şey söyleyeyim.
<laughs>
Her zaman için genç bireyde tabii ki daha hızlı hareket olur.
Hı hı.
İleri yaşta bireylerde hani iki katına çıkmaz. Normalde bir, bir buçuk sene olacak tedavi belki iki seneye uzar.
Hı hı.
Ama hem genç bireylere daha hızlı olur hem de tabii ki dayanma gücü, e, rezistansı daha yüksek oluyor genç bireyde.
Evet. Yıllar geçtikçe insanın dayanma gücü
Öyle oluyor değil mi hocam?
şey azalıyor hocam.
Azalıyor.
Acı, yani eskiden acı eşiğim daha yüksekti. Şimdi biraz daha düştüğünü hissediyorum.
Çok şükür bitirdik sizi ama.
Bitirdik. Evet, benim tel tedavimi de hocam yaptı.
Bitirdik, çok şükür bitirdik.
Ellerine sağlık. Bir buçuk yılda hallettiniz hocam.
Hallettik, evet.
Elinize sağlık. O zaman otuz yaşındaydım.
Çok sağ olun.
<laughs> Hocam bu yetişkin bireyler ben kaplatmak istemiyorum, dişlerimi elletmek istemiyorum ama telle de gezmek istemiyorum diyorlar ve bu lingual braket, hani içten de braket varmış, e, bu şekilde yapılabilir mi diye soruyorlar. Ne diyorsunuz?
Yapılabilir. Lingual braketler özel teknikle yapılıyor. Hastadan özel ölçü alınmıyor. Hastaya uygun bir şekilde lingual braketler yapılıyor. Hazırları da var, yani hazır braketler de var yapıştırılan ama en güzeli tabii ki hastadan ölçü alıp ona uygun şekilde e, prefabrike olarak gelmesi.
Hı hı.
E, yapıyor musunuz? Ben çok fazla yapmıyorum lingual braketleri. E, çünkü dil tarafında birazcık rahatsız ettiği için, hastanın dilini kısıtladığı için çok sevmiyorum. Ama yapılıyor mu? Yapılıyor. Yapan arkadaşlarımdan duyuyorum, hani hakikaten rahat ediyor hasta diyenler var.
Hı hı.
Ama e, pratikte ben çok fazla sevmiyorum. Onun yerine şeffaf plaklar daha rahatıma geliyor.
Kesinlikle. Ee, orada da kullanmaktan bazen kaçınabiliyorlar. O konuya da geleceğim hocam.
Evet.
Ee, hani bir küçücük bir dolgunun kenarı bile dili rahatsız ederken tebrik ediyorum lingual braket kullananlara.
Kesinlikle ben
Demek ki imaj her şey hocam.
<laughs> demek ki hakikaten
<laughs> Peki hocam, klasik ortodontik tedavi ile lingual braketli tedavinin süresi değişiyor mu? Aynı yükü yükleyebiliyor muyuz oradan da?
süre açısından pek farkı olmuyor. E, sadece yöntemi farklı.
Hı hı.
Yani kullanılan teller farklı.
Hı hı.
E, yapılan mekanik farklı. Yoksa süre açısından farkı olmuyor.
Hı hı.
Ama tabii ki estetik olarak tabii ki lingual ortodonti klasikten çok daha güzel.
Tamam. Dışarıdan gözükmüyor, içeriden bazı zahmetleri var.
Var.
Sürelerimiz aynı.
Aynen.
Şimdi lingual braketlere alternatif, hatta ortodontik tedaviye, klasik ortodontik tedaviye alternatif şeffaf plaklar.
Evet.
Nasıl hocam, şeffaf plaklar nasıl gidiyor?
Şeffaf plaklar hakikaten güzel. Şimdi şöyle bir şey oluyor. Ee, internette, sosyal medyada çok fazla duyuyorum bunu. İşte plastikler dişi düzeltmez. E, bunlar e, böyle bir şey yok. Veyahut da bunlar tedavinin sonunda hastaların retansiyon için, yani dişler bozulmasın diye kullanılan plaklar. Bunlar dişi düzeltmez diye okuyorum, ben de gülüyorum okurken.
O başka.
Böyle bir şey yok. Bu şeffaf plak tedavileri hastaya özgü yapılıyor. Yani tek bir plak değil. Hasta bir hafta ya da on gün kullanıyor. Sonra ikinci plağa, sonra üçüncü plağa geçiyor.
Hı hı.
Kimisinin ağzında mesela otuz plakla diş düzelirken, kimisinin ağzında altmış plakla diş düzeliyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Belki şunu soracaksınız, peki bu neye göre değişiyor? Hastanın diş yapısına göre. Bilgisayar programında ona göre analiz geliyor. Diyor ki işte mesela bu hastanın dişi altmış plakta düzelir diye. Biz bunun üzerine çalışma yapıp bunu daha da düşürmeye çalışıyoruz. Tabii ki limitler dahilinde. Neden düşürmeye çalışıyoruz? Çünkü minimum bir hafta kullansa altmış plak ya da yetmiş plak altmış yetmiş hafta demek. Bazen yapay zeka evet çok güzel, çok e, yaratıcı ama bazı durumlarda eksik kalabiliyor. Gene de hani hekim gözüyle e, daha kısaltabiliyoruz tedavileri.
Hı hı.
Mesela gereksiz bir sürü basamağı ekleyebiliyor şeffaf plakta veyahut da gerekli basamakları atlayabiliyor. Bunları kombine edip mümkün olduğunca kısaltmaya çalışıyoruz ki şeffaf plağın en önemli basamağı hasta kooperasyonu çünkü.
Hı hı.
Onu tutmamız lazım.
Evet.
O yüzden minimal süreye indirip hastaya plakları teslim ediyoruz.
Tabii süre geçtikçe az önceki gibi sabır da artıyor.
Hastanın aynen öyle.
Bir de çıkarıp bir kenara da koyabiliyorlar.
Kesinlikle öyle. Klasik ortodontik tedavide onu yapamıyor.
Yapamıyoruz.
Ama şey şeffaf plakta bir süre sonra sıkılıp atabiliyor. İşte o yüzden hasta kooperasyonu çok önemli.
Şimdi ölçüyü aldık, gönderdik, çalışıldı, bütün plaklar basıldı. Hastaya bir set halinde geliyor değil mi hocam? Üzerinde tarihleri de oluyor.
Üzerinde tarih olmuyor ama plak numarası oluyor.
Nasıl oluyor?
Örnek veriyorum. Hastamız var. elli tane plak lazım.
Tamam.
Bu hastaya birinci plaktan ellinci plağa kadar set haline geliyor.
Hı hı.
Bazı sistemlerde mesela onar onar, on beş on beşer de yollayabiliyor. Hani hasta kullansın tekrardan yollayalım diye ama genelde full set halinde gelebiliyor.
Hı hı. Tamam.
Bu full set haline geldikten sonra ilk seans önemli. İlk seansta hastanın ağzına ataşman dediğimiz kompozit yapıştırıcılar yerleştirmemiz lazım. Nedir bu ataşman? Nasıl braketler dişin üzerinde duruyorsa ataşman dediğimiz şeyler de dişin üzerine yapıştıran beyaz dolgular.
Hı hı.
Bunu neden yapıyoruz? Bazı diş hareketlerinde ataşmana ihtiyaç var. Plak her ne kadar dişi kavrasa da bazı hareketleri yaparken dişten kaçabiliyor. Yani o yüzden orada bir tutucu unsur, retentif bir unsur lazım.
Hı hı.
O yüzden oralara ataşman koyabiliyoruz. Peki bunu neye göre karar veriyorsunuz? İşte burada devreye biz giriyoruz. Yani hangi diş hareketinin hangi miktar olacağını ve nereye ataşman gerektiğini bilgisayar planlamasını biz yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diyoruz ki evet bu harekete ataşman lazım veyahut da lazım değil. Ona göre ataşmanları planlıyoruz. Bu ataşmanlar bir template halinde geliyor bize. Yani e, şeffaf plan daha incesi şeklinde.
Hı hı.
Onun üzerinde işte ataşman boşlukları oluyor. O ataşman boşluklarına özel kompozitler yerleştirip hastanın ağzında ışınlıyoruz. O yüzden genelde ilk seans bir saate yakın sürer. Normal bir braket seansı gibi.
Aa, plağım geldi taktım gidiyorum değil.
Değil. Hastalarım genelde o yüzden şunu şey yapar. Aa, plağım geldi. beş dakikada doktor bey takacak ya olacak. Hayır. Bir saate yakın sürer. O ataşmanların yerleştirilmesi, çıkartılması, temizlenmesi.
Hı hı.
Ee, bazen temizlemesi daha uzun sürüyor. Etrafında kompozit artıkları oluyor. O şekilde yollayamayız hastayı. Çünkü o zaman plak yerine tam oturmaz. O yüzden bir saate yakın ilk işlem sürer. Ama ondan sonrası kısa işlemler.
Bu ataşmanların yerlerini siz mi belirliyorsunuz? O da o planlamada belirleniyor mu?
Planlamada belirleniyor ama planlamada belirlenenler her zaman dediğim gibi tamam güzel koyuyorlar ama bazı durumlarda eksik veya tersi olabiliyor.
Hı hı.
Mesela örnek vereyim. Bir dişte hem rotasyon hareketi olacak hem ekstrüzyon hareketi olacak.
Hı hı.
Mesela kullanılan sistem ataşman koyuyor.
Ama o ataşman rotasyon için güzel bir ataşman. Dişi döndürüyor ama uzatırken yetersiz.
Hı hı.
Eğer biz onu fark etmezsek, aa bilgisayar zaten yapmıştır deyip de planlarsak diş rotasyonu uğrarken güzel oluyor ama uzarken aa uzamıyor diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İşte orada hata bizde oluyor. O yüzden bilgisayara hani güzeldir ama ben çok fazla güvenmiyorum. Mutlaka oturup planlama yapmam gerekiyor.
Yapay zeka bir yere kadar hocam.
Ee, şöyle bir şey, güvenen de vardır ama belki de ben obsesifim, güvenmiyorum. Her bir dişe tek tek bakmak istiyorum. Öyle söyleyeyim.
Ben de kendimden başka hiç kimseye güvenmiyorum <laughs> hocam.
Ben, ben de güvenmiyorum. Hoş, güzel. Yapay zeka hakikaten bayağı şeyleri güzel yapıyor pro- programlama ama gene de dediğim gibi ben klasik olarak hepsi, hepsini tek tek görüp tek tek kendimi araştırmayı daha çok seviyorum.
İlk seansa geldi. Uzun da sürdü. Her şeyi ayarladınız, ataşmanları. E, seti de hastaya verdiniz. Size bir daha ne zaman gelecek? Hani aldım gidiyorum olmayacak bu iş.
Olmaz. Olmaz. Hiçbir zaman hastaya çok ender olmadığı sürece aa sizin elli plağınız var, alın elli plağınızı güle güle demem.
Hı hı.
Çünkü hastayı kontrolü görmem lazım. Bazı durumlarda dişlerin arasında stepping dediğimiz, interdental stepping dediğimiz nedir o? Aşındırma. Onu da bilgisayar programında ayarlıyoruz.
Hı hı.
Bir dişin hareket etmesi için boşluk olması lazım. Eğer sıkışıklık olduğu zaman o diş şeffaf plakta biraz da hareket etmez. O yüzden mesela atıyor, diyor ki şey planlama bana dördüncü plakta bu dişin arasından stepping yapman lazım. sıfır iki milim, sıfır üç milim.
Hı hı.
Mutlaka o plaktan önce hastayı görmem lazım ki o stepping'i yapayım, o diş hareket etsin diye.
Yani aşındırma.
Aşındırma, aynen dişin arasında aşındırma.
Diş aralarından aşındırma.
Bu aşındırmadan esas hastalar korkuyor. Hocam dişim küçülecek mi? Aşındırma derken normal bir kaplama yaparken ki diş kesiminden bahsetmiyorum. sıfır iki sıfır üç milimlik ufak miktarlardan bahsediyorum.
Ve mine sınırları içerisinde zaten.
Kesinlikle mine sınırı içerisinde zaten e, hasta bazen şunu soruyor. sıfır üç milim nasıl şey yapıyorsunuz? Bizim özel gajlarımız var. O gajlarla ölçerek yapıyoruz. Mesela hadi Allah ne verse hatır hutur değil, mutlaka ölçerek yapıyoruz onu.
Tabii. Zımpara değil bu.
Ya değil tabii tabii hocam.
<laughs>
Yoksa giden diş yokusu tekrar yerine gelmez. Ondan sonrasında da işte hastaya dört hafta, beş hafta hiçbir stepping yoksa eğer ben altı haftada bir görmeyi seviyorum. beş altı haftada bir.
Altı haftada bir.
Neden beş altı haftada bir? Bazen şu oluyor. Hastaya plağı takıyoruz. Hoş, ben hastalığımı her zaman söylüyorum ama unutabiliyor. Mutlaka mutlaka plağın yerine tam oturması lazım.
Hı hı.
Hasta bazen oturttuğunu zannediyor. İlk yaptığım plaklarda onda benim hatam oldu. Hastaya verdim sekiz on plak, e, kullanın gelin dedim. Hasta oturttuğunu zannetti ama tam oturmuyor ikinci, üçüncü plak.
Hı hı.
Hasta da takıyorum zannediyor. Tam oturmayınca, dişi kavramayınca diş hareketleri olmuyor. Bir süre sonra plakla beraber hasta geldiğinde sekizinci plakta oturmamış.
Olmuyor. Hı hı.
O yüzden mutlaka hastaya diyorum tam oturduğuna emin olun, aynada bakın ama her ihtimale karşı ben sizi dört beş haftada bir göreyim diyorum.
Yani siz kendi inisiyatifinizle, kendi titizliğinizden dolayı dört beş haftada bir görmek istiyorsunuz ama verip de gidebilir mi?
Aynen. beş altı haftada olur. Aynen. Mesela yurt dışı hastası oluyor örneğin.
Evet.
Yurt dışından gelecek hasta için beş altı hafta sıkıntı olabiliyor. Bazen eğer stepping fazında bir sıkıntım yoksa hastaya mesela üç ay sonra gelebiliyorum. Ama o tür hastalarda mutlaka şunu istiyorum. En azından bir video call yaparım. Yani karşılıklı bir görüşelim sizinle, bir oturmuşum bir sıkıntı var mı diye görmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü her şey mükemmel olsa bile biraz önce bahsettiğim ataşmanlar bazen diş üzerinden kopabiliyor. Böyle koptuğu zaman da o zaman diş hareketi engellenebiliyor.
O da var.
O yüzden görmek istiyorum.
Peki diyelim ki üçü aynı oturtamadı, dişlerde hareket etmedi ve dörde geçme zamanı geldi. Dört oturuyor mu hocam? Yani anlayabiliyorlar mı?
Oturmaz. Eğer anlarlar çünkü ben hastalarıma özellikle ayna karşısında gösteriyorum. Ee, oturduğundan emin olun. Nasıl emin olun? Özel şeyler var, ısırma çubukları var. Isırma çubuklarını hastaya veriyorum, ısırtıyorum.
Hı hı.
Dişlerinin arasında hiçbir boşluk kalmayacak şekilde. Onu animasyon üzerine gösteriyorum. Bakın oturmazsa şu şekilde boşluk kalır diye, bu olmaması lazım diye.
Hı hı.
Diyelim ki hasta üçüncü plağa geçti. Oturmadı. O zaman özellikle şunu söylüyorum. Mutlaka ikinci plağı birkaç gün daha takın. Demek ki ikinci plaktaki bir hareket tam oturmamış ki üçüncü plakta sıkıntı var.
Hı hı.
Üç gün dört gün daha kullanın. Üçüncü plağı öyle geçin. Üçüncü plağa geçtiniz. Tekrar mı oturmadı? Mutlaka bana gelin. Kontrolü göreyim diyor.
Peki hocam, diyelim hastamız bir seviyede bıraktı, dördüncü plakta bıraktı. Aradan da üç dört ay bir süre geçti ve tekrar devam etmek istiyor. Mümkün mü? Yoksa hepsi çöp mü oldu?
Şimdi şöyle bir şey. E, genelde tekrardan yapmak daha mantıklı. Şundan daha mantıklı. Dördüncü plağı tekrar takabiliyorsa ve bir sıkıntı yoksa dördüncü plağı tekrar taktırırım.
Hı hı.
Ama takamıyorsa çok fazla uğraşmam, yeniden yaptırırım. Çünkü e, şöyle örnek vereyim size. Diyelim ki dördüncü plağı kullandı, bıraktı.
Hı hı.
Dördüncü plak bir hafta on gün ya da kullandı. Kullandığı zaman onun da bir esnekliği var. Yani o esnekliği gidiyor. O kuvveti azalıyor. Çok enderdir o şekilde kullandırdım. Genelde her ihtimale karşı ataşmanları söker, yeniden yeni bir ölçü alıp yeniden yaptırır.
Peki o belli plağa kadar mı yoksa en baştan mı?
En başta. En başta.
En baştan.
Planlama baştan başlar. O yüzden hani demin bahsettiğim kooperasyon çok önemli.
Kesinlikle.
Bazen ebeveynler geliyor, işte şeffaf plak için geliyor ama e, çocuğum takmayabilir diyor, unutabilir. O zaman diyorum klasikte. Eğer kooperasyonu iyiyse takacaksa kesinlikle şeffaf plak. Ama kooperasyonu kötü, günde işte yirmi iki saate yakın takması lazım yemek haricinde. İşte on saat takarım, on iki saat takarım diye pazarlık yapıyorsa yok diyorum.
Hı hı.
O zaman klasikte.
Evet, çok haklısınız. Klasikte cayamıyoruz çünkü.
Klasikte de cayamıyorsunuz ama onda da bazı dezavantajları var. İşte sert şey yememeniz lazım, yapışkan şeyler yememeniz lazım. Yani braketleri diş üzerinden koparmamanız lazım.
Hı hı.
Koptuğu zaman işte tedavi aksayabiliyor ama e, kontrol açısından tabii ki hastanın kontrolünde değil. Benim kontrolümde olduğu için cayamıyor. Ama şeffaf plakta dediğim gibi hasta kooperasyonu iyi değilse sıkıntı.
Benim ilk ortodontik tedavimde e, günde on kere diş fırçalayacaksın demişlerdi.
Ben okula dahi fırçayla gidip her teneffüste ilkokulda dişimi fırçalıyordum. Herkes bana garip garip bakıyor. <laughs> Sizinle olan tedavide de hocam günde yani yedi sekiz kere fırçalamışımdır.
Aslında doğru, güzel bir şey. Şimdi maşallah hocam çok güzel bir şey.
Hiç braket kırmadım ama.
Harikasınız. Tebrik ediyorum ben size, hatırlıyorum ben size. Diş fırçalama önemli. Ağız hijyeni önemli. Aslında belki sormanız ama onu da söyleyelim. Eğer iyi fırçalamazsanız şeffaf plakta da sıkıntı olur. Bazen hani şunu da e, duyuyorum. İşte şeffaf plak fırçalama yönünden daha avantajlı, doğru, avantajlı. Braket gibi yiyecek artıklarını tutan bir şey yok.
Hı hı.
Ama bir iki hastamda gördüm, fırçalama hiç yok. Fırçalama olmadığı zaman yiyecek artıkları plakla beraber diş üzerine komple sıvanıyor. O da kötü. O yüzden mutlaka ağız hijyeni.
Çok kötü.
Hani yedi sekiz defa olmasın ama üç defa olsun, iki üç dakika olsun, o da kabul. Yeter ki olsun.
Hala hocam bazen yedi sekiz kere <laughs> fırçaladı.
Fırçalıyorsunuz.
Alışkanlık oluyor çünkü.
Hocam dişinizi aşındırmayın ama siz de hekimsiniz.
Alışkanlık. Hocam teknikleriyle lütfen. Peki hocam hijyen, fırçalama, bakım tedavi süremizi etkiler mi?
Etkili. Şimdi şöyle etkili. Klasik ortodontik tedaviden bahsedelim.
Hı hı.
E, mantığını anlatayım önce. Neden dişler hareket eder? Dişlerin üzerine braket yapıştırıyoruz. İnce niti teller geçiyoruz. Dişler hareket ediyor.
Hı hı.
Yani tel braketleri hareket ettiriyor. Braketler de dişe yapışık olduğu için dişler hareket ettiriyor. Eğer yiyecek artığı bu dişlerin arasında kalırsa, daha doğrusu telle braket arasında kalırsa sürtünme yapar. Şöyle düşünün. Bir buz pistinde patinaj yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ama eğer o buz pistine gidip de çekici tak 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 vurursak ne olur? Takır tukur kayamazsınız.
Hı hı.
Aynı mantık. Eğer yiyecek artıkları braketin üzerinde kalırsa dişleri çürütmesinden bahsetmiyorum. O zaten oluyor. Bir de tedavi süresini etkiliyor. Ama çok güzel fırçalarsa, yiyecek artığı vesaire kalmazsa o zaman çok rahat bir şekilde dişler kayıyor, hareket ediyor.
Hareketini engelliyor yiyecek artıkları.
Kesinlikle. Kesinlikle. Plakta da öyle. Şeffaf plakta da öyle. Biraz önce ne demiştim? Boşluk olması lazım ki plak hareket etsin. Eğer yiyecek artıkları durursa dişlerin arasında o zaman onda da hareket etmez.
Hı hı. Hı hı. Büyük bir yiyecek artı olmasına da gerek yok hocam. sıfır virgül üç milimetrelerden bahsediyorsunuz.
Aynen aynen aynen. Bazen hasta geliyor mesela diş taşı yapmış o bölgede. Mesela diş taşı plak da olsa tel de olsa fark etmez.
Taşta.
Diş hareket etmiyor. Siz de hekimsiniz, daha iyi bilirsiniz. Bazen hasta diş taşlarıyla geliyor. Dişlerini temizliyoruz. Sonra ne diyor? Dişlerim sağlanmaya başladı. Çünkü niye? Taş tutuyormuş. Yani o derece hasta geliyor. O yüzden ağız hijyeni.
Demek ki ortodontik tedavi süresi hijyene de bağlı. Başka nelere bağlı hocam?
Hastanın e, yaşına bağlı, hastanın diş yapısına bağlı. Bazı hareketler oluyor mesela çok basit, hemen boşluk kapanıyor. Bazılarında çok zorlanıyoruz. Hani e, bazı hastalar geliyor mesela çok çapraşık dişleri var.
Hı hı.
Hastanın çok hızlı düzeliyor. Kardeşi geliyor mesela, kardeşinin daha az yamukluğu var. Onun tedavisi daha uzun sürüyor. O yüzden hastanın yapısına da bağlı, diş yapısına bağlı belki.
Çene kemiği yoğunluğu mu?
Yoksa...
Kemik yoğunluğu da etkiler. Mesela üst çene kemik yoğunluğu daha azdır, alt çene kemik yoğunluğu daha fazladır. O da etkiler ama hastanın yapısına göre de etkiliyor illaki.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Daha bir sürü sorumuz var. Beslenme bozukluğu ile ilgili, parmak emme ile ilgili, ön açıklıkla ilgili, ortognatik cerrahi ile ilgili. Sizi tekrar ağırlamak isteriz. Değerli vaktiniz için, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ortodonti uzmanı Kemal Bozkurt hocama çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir program oldu. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Program harici de WhatsApp numaralarımızdan bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Mutlu gülüşler, hoşça kalın.